Mekune,
Mekanı yani yeri sağlam olmak, sağlam hale gelmek anlamında Arapça çok temel bir fiil arkadaşlar. Şu dammesinden de anlaşılacağı üzere beşinci baptan tabii. Ancak bu kökten türeyen iki çok önemli Arapça kelime var ve bunlar hem klasikte hem modernde önemli bir ayrıma sahip. Biri mef'al, ismi mekan kalıbında türeyen, diğeri mef'ale, yine ismi mekan kalıbında türeyen
mekânun, mekânetun.
sözcükleri. Lügate bakarsanız her ikisi de ortak bir paydada buluşur. Yer anlamında, ama temel soru şu.
Mekan, mekâne, Hmm.
Nasıl bir yer? Nasıl bir yer? İşte bu videonun konusu bu iki yer arasındaki nüansı deşifre etmek arkadaşlar. Herkes yerini, mekanını alsın. Efendim, Arap dilinde ki
Mekan, kâne yekûnu,
olmak fiilinden kendisi de bir ismi mekan bu sözcük. Basitçe yer, mekan anlamına geliyor. Ancak bu yer ev, mutfak, bahçe, oyun sahası, hatta göl kıyısı gibi maddi ve fiziki bir mekan. Buna karşın yine kâne yekûnu fiilinden bir ismi mekan olan fiziksel bir mekanı değil, manevi bir mekanı, bir mevkiyi, başka bir ifadeyle statüsel bir pozisyonu ifade ediyor.
mekâne,
Bir daha vurgulayalım.
mekan,
Fiziksel manada bir yer, bir mevki, bir konum bildirirken, bir kimsenin toplumsal mevkiini, manevi konumunu, ilmi pozisyonunu, hasılı mecazi manadaki bir konumu, itibarı, prestiji, saygınlığı ifade eder.
mekâne,
Velhasıl fiziken bulunduğun yerdir ve somut anlam içerir.
mekan, mekâne,
Toplumdaki veya Allah katındaki yeri belirten soyut bir kavramdır.
mekan,
Bir cismin yerini ise değerini anlatır.
mekâne, mekan, mekâne,
Somut, soyut bir kavramdır. Şimdi de birkaç terkip bünyesinde bu ayrımı netleştirelim. Dar bir mekan,
mekânun dayyiq,
sıcak bir mekan,
mekânun hâr,
kalabalık bir mekan,
mekânun muzdahim,
güvenli bir mekan.
mekânun âmin, mekânetun.
Şimdi de sözcüğünün soyut anlamlarına ilişkin örnek cümleler görelim.
Lehu mekânetun kebîretun fil muctema'i.
Onun toplumda yüksek bir itibarı vardır. Burada kesinlikle maddi mekan değil arkadaşlar.
Mekâne
Manevi bir mertebe, prestij anlamında.
lil muallimi mekânetun khâssatun fî kulûbit telâmîz.
Öğretmenin öğrencilerin gönlünde özel bir yeri var. Burada da kalplerdeki saygın bir konuma işaret ediyor.
Mekâne
Maddi bir mekana değil.
فقد الرجل مكانته بعد ذلك الخطأ.
Adam o hatasından sonra saygınlığını yitirdi, itibarı beş para oldu cümlesinde de yine arkadaşlar manevi bir mekan, ahalinin gönüllerindeki sarsılan taht gibi mesela.
مكانة
Ve son örneğimiz.
للقدس مكانة عظيمة في قلوب المؤمنين.
Kudüs'ün müminlerin gönüllerinde muazzam bir yeri var. Yine tahmin edeceğiniz üzere bu örnekte de saygın bir konuma, statüye işaret ediyor.
مكانة
Tamam, Mescid-i Aksa ve Kubbetü Sahra fiziki varlığıyla bir mekan ama onların müminlerin gönüllerindeki yeri bir mekandan fazlası. Bir şu halde gayet iyi anladık ki arkadaşlar, toplumsal, kültürel, dinsel, bilimsel, manevi gibi soyut bir konum, mevki, statü ve yer belirtiyor.
مكانة مكانة
Dolayısıyla kadının toplumdaki yerini, statüsünü ele alacağınız bir tezin başlığı
مكان المرأة في المجتمع.
şeklinde değil,
مكانة المرأة في المجتمع.
şeklinde olabilir ancak. Ayrıca şu örneklere de bir göz atın.
مكانة الأسرة في المجتمع.
Ailenin toplumdaki yeri ve önemi.
مكانة السنة في الإسلام.
İslam'da sünnetin mevkii, yeri. Fark ettiyseniz bu gibi kullanımlarda mekâne hep bir değer, kıymet, statü, pozisyon çağrışımı yapıyor arkadaşlar. İki cümleyle özetlersem, bir iktidar veya yönetim size ev, köşk, saray verebilir. Bu mekandır. Ama itibara giden yolu kendiniz yürür, prestiji kendiniz inşa edersiniz. Bu da mekânedir. Hangisini tercih ettiğinize bağlı olarak da kıymetiniz, kıratınız ortaya çıkar. Bir dua yapmadan da ayrılmayalım. Mevla bizi bu dünyada mekan, öte tarafta ise mekâne sahibi kılsın. Bu duaya amin diyorsanız bir like bırakın. Hoşça kalın.